Tam 50 yıl boyunca mühürlü kalmış bir zaman kapsülüdür. İçinde geçmişteki çocukların gelecek için yaptığı bazı çizimler vardır. Kapsül açılır açılmaz müdür içinden mektuplar çıkarmaya başlar. Sonra bu mektupları rastgele öğrencilere dağıtır. Çocuklar mektupları açtığında kimisi roket çizimleri görür, kimisi yeni teknoloji fikirleri bulur, kimisi de uçan arabaların tasarımlarıyla karşılaşır. Ama Kostler adında bir çocuk mektubunu açtığında sadece garip rakamlarla karşılaşır. Bunun ne anlama geldiğini hiç anlayamaz. Kağıdı alır ve babasına götürür. Babası John, MIT'de astrofizik profesörüdür ve sayılar konusunda uzmandır. Oğluna yardım etmek ister ve kağıdı dikkatle incelemeye başlar. Rakamları tahtaya yazar, farklı yöntemlerle analiz eder. İlk başta hiçbir şey anlam ifade etmez ama yavaş yavaş bir tarih ortaya çıkar. Bu tarih 11 Eylül'dür. John bu durumu çok garip bulur ve internette araştırmaya karar verir. Gördüğü anda ise şok geçirir. 11 Eylül 2001, ülkeye yapılan saldırının tarihidir. Üstelik sadece tarih değil, o gün ölenlerin sayısı da yazılıdır. Hem de tam rakam, tek bir eksik olmadan. Ama bu nasıl mümkün olabilir? Mektup 1959'da yazılmıştır. Yani birisi bu olayı 50 yıl önceden tahmin etmiştir. Hem de böylesine bir doğrulukla. John diğer sayılara da bakmaya başlar. Hepsini bilgisayara girer. Ortaya çıkan tarihler ve bilgiler, geçmişte yaşanan büyük olaylarla tamamen uyumludur. Depremler, felaketler, saldırılar, hepsi doğru çıkar. Hayatını kaybedenlerin sayıları bile harfi harfine yazılıdır. Kağıdı yazan kişi gelecekteki olayları kesin şekilde bilmektedir. Yalnızca bazı sayılar hala çözümsüz kalır. Ertesi gün John her şeyi üniversitedeki meslektaşına anlatır. Ona bir uyarıda da bulunur. Kağıda göre bir sonraki büyük olay sadece 2 gün sonra gerçekleşecek ve 71 kişi ölecektir. Ama meslektaşı bunun bir kuruntu olduğunu söyler. Ona eve gidip dinlenmesini tavsiye eder. Ardından John sessizce evine döner. Televizyonu açar, haber kanallarını izlemeye başlar. Derken o gün gelir. Ama gün boyunca hiçbir büyük olay yaşanmaz. Dışarıda yağmur yağmaktadır. John oğlunu okuldan almak için çıkar. Trafik yoğundur, arabalar yavaş ilerler. Telefonla meslektaşını arar ve "Belki de sen haklıydın, fazla kuruntu yaptım. Bu sadece bir sayı yığınıdır" der. Ama sonra aracının navigasyon ekranına bakar. Ekranda enlem ve boylam koordinatları vardır. O anda kağıttaki diğer rakamları hatırlar. Daha önce anlam veremediklerine bakar. Hemen karşılaştırır ve her şey açıklığa kavuşur. O sayılar aslında coğrafi koordinatlardır. Hem de şu an kendisinin sıkıştığı noktanın koordinatıdır. Bu da bugünkü felaketin tam burada gerçekleşeceği anlamına gelir. Trafik kilitlenmiştir, polisler de oradadır. John bir polise yaklaşır, durumu anlamaya çalışır ama daha cümlesini tamamlamadan polisin yüzü bembeyaz kesilir. Tek kelime etmeden koşarak uzaklaşır. John arkasını döner ve işte tam o anda kağıtta yazılı olan felaket gözlerinin önünde gerçekleşir. Peki, siz bir felaketi önceden bilecek olsanız ne yapardınız?